Merhaba arkadaşlarım. Bu dersimizde de türev uygulamalarından maksimum minimum problemlerine gelelim. Her sene ÖSYM'nin mutlaka soru sorduğu bir kısım. Bir önceki dersimizde biliyorsunuz yerel maksimum, yerel minimum, mutlak maksimum, mutlak minimum noktalarından bahsetmiştik. Yani komple bir fonksiyonun ekstremum noktalarından bahsetmiştik. Şimdi o yaptığımız çalışmanın karşımıza problem şeklinde sunuluşu gelecek. Yani esasında onun aynısı devamıdır. Sadece karşımıza olay problem türünde gelecek. Peki karşımıza bir problem geldiğinde özellikle AYT'de şöyle söyleyeyim. Eğer bir sorunun içerisinde bunun maksimum değerini, minimum değerini bulun diye bir cümle görüyorsa ya da en çok nedir, en az nedir, en fazla nedir gibi cümlelere rastlıyorsanız bilin ki o türev sorusudur arkadaşlar. Peki bir türev sorusunu nasıl çözeceğiz? Size uzunluk olarak, alan olarak, hacim olarak vesaire artık hangi çoklukla alakalı bir çalışma yapılıyorsa yapılsın hiç önemli değil. Hangi çoklukla yapılırsa yapılsın dediğim o çalışmayı tek değişkene bağlı fonksiyon haline getireceksiniz. Bütün mesele bu. Yani içinde kaç tane değişken olursa olsun tek değişkene bağlı bir fonksiyon haline getireceksiniz ve birinci türevden faydalanacaksınız. Çünkü birinci türev bir fonksiyonun en büyük değerini, varsa en küçük değerini bize ne yapıyordu? Söylüyordu. O zaman sizin karşınıza bir problem geldiğinde onu tek değişkene bağlı fonksiyon haline getirip birinci türevden yararlanacaksınız. Birinci türev sıfır yapan değerlerde biliyorsunuz o fonksiyonun maksimum minimum değerlerini bize ne yapar? Söyler. Şimdi örneklerle olay daha iyi anlaşılacağı için örneklerle şöyle yavaş yavaş tane tane ve arada bazı pratiklerimiz var. Onlardan da ne yapacağız? Bahsedeceğiz. Şimdi x çarpı y'yi en çok istiyoruz. Bakın şu anda bizden istenen şu çokluğun içerisinde hem x değişkeni var hem y değişkeni var. Cümlem neydi? Tek değişkene bağlı fonksiyon haline getireceğiz. İşte bunu tek değişkene bağlı fonksiyon haline getirebilecek bize bir ekstrem daha bilgi verir. Mesela böyle toplamını verir veya bir şekil çizer, şekilden biz onları yorumlayabiliriz. Dolayısıyla biz burada esasında x'i karşıya atarsak y sayısını 8 eksi x şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz değil mi? Dolayısıyla şuradaki y'nin yerine 8 eksi x yazarsak bizden istenen çokluk x ile 8 eksi x'in neyidir? Çarpımıdır. İşte bunu da bir fonksiyon haline getirirsek arkadaşlarım istenen çokluğu yani x ile y'nin çarpımını, şurası x şurası y, dikkat edin, 8x eksi x kare şekline getirebiliriz. Hani bundan sonra bunu parabol mantığıyla çözebilirsiniz. Çünkü bu ikinci dereceden bir fonksiyon, parabolün tepe noktasının apsisini bulup oradan da ordinatına gidip en çok değerine ulaşabilirsiniz. Ama konumuz türev olunca biz bunu türevden çözmek istiyoruz. Şimdi bu arkadaşımızın türevini alacak olursak türevinden ne gelir? 8 eksi 2x gelir. Türevini sıfıra eşitlersem arkadaşlar x eşittir 4 çıkar. Tek katlı köktür.
Türevini aldığımız kısmın polinom kısmının derecesi en büyük olan terimin işareti eksi olduğu için burası eksi burası artıdır. Bakın şu ana kadarki derslerimizde türev işaretini inceleyerek fonksiyonun nerede artan nerede azalan olduğunu söylemiştik. Türevin pozitif olduğu yerde fonksiyon artar, türevin negatif olduğu yerde fonksiyon azalır cümlelerini artanlık azalanlıkta yerel maksimum yerel minimum noktalarında söylemiştik. Şimdi bu yaptığımız çalışmanın bizdeki problem karşılığı ne oluyor? Maksimum minimum problem oluyor. İşte fonksiyon 4 noktasına kadar artıyor. 4'ten sonra ne yapıyor? Azalmaya başlıyor. Şurada bir maksimum değer oluşuyor. 4'e karşılık gelen bunu şu fonksiyonda yerine yazarsak 4 çarpı 4'ten 16 şeklinde bir cevap alırız. Verilen ifadenin en çok olduğu değer kimdir? 16'dır. Ha bakın burada şimdi niye bu x çarpı 8x ile alakalı bakın şurada bunu çok iyi yorumlayalım arkadaşlar. Bunu kafamıza iyi yazalım. X çarpı 8 eksi x fonksiyonumuza bir dikkat edin. Bakın şurada size türev bir şey anlatıyor. Diyor ki kardeşim x değerlerini diyor 4'e kadar getirdiğinde ki 4'te en büyük değerini alacak. 4'ten sonra da götürdüğünde diyor fonksiyonun değeri giderek ne yapacak? Azalacak. Mesela pozitif olarak arkadaşlarım şurada bir 2 değerini alalım. Bakın x'e 2 verdiğiniz zaman burası 2 çarpı 8 eksi 2'den ne gelir? 6 gelir. Buradan ne elde edersiniz? 12 elde edersiniz. Yine tam sayı üzerinden gidelim. Aslında 2 ile 4 arasında bir sürü şurada sayı vardır ama 3'ü verecek olursam 8 eksi 3'ten 5 gelecek. 5 kere 3'ten ne gelecek? 15 gelecek. Bakın fonksiyonun giderek arttığını görüyorsunuz. Ta ki diyor 4'e geldiğiniz zaman en büyük değerine ulaşacak. 4 çarpı 4'ten 16 verecek. İşte bu en büyük değeridir. Kastedilen şey o arkadaşlarım. Ha bu 4'ten sonra 5'e gidersen diyor tekrar fonksiyonun değeri giderek azalmaya başlayacak. 5 yazarsak x gördüğümüz yere 8 eksi 5'ten burası 3 gelecek. Bakın tekrar ne yapmaya başladı? Azalmaya başladı. İşte 5'ten sonra 6'yı yazacak olursanız 6 çarpı 8 eksi 6'dan 2 gelecektir. Yine 12'ye gelecek. Demek ki zirveyi yakaladığı yer neresi oluyor? 16 oluyor. Bunu bize kim söylüyor? Türev söylüyor. İşte türevin yerel maksimum ve yerel minimumla alakalı söylediği şey çok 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 önemli. Türev müthiş bir meseleyi bize açıklığa kavuşturuyor. Şimdi tabi bunu hani matematik bir de temel kavramlarda da söylemiştik arkadaşlar. Toplamları sabit olan sayıların çarpımlarının en büyük değer alabilmesi için sayıların birbirine en yakın olması gerektiğinden bahsetmiştik. Aslında o bilgi de türevden gelen bir bilgidir. Dolayısıyla bizim bunları 4 4 almamız çarpımın en büyük olacağı anlamına gelir. Eğer mat 1'den yorumlanacaksa. Ama bu yaptığımız yorumların hepsi, bakın bu yaptığımız yorumların hepsi esasında türevin bize söylediği bilgilerden yola çıkılarak yaptığımız yorumlardır. Hani verilen sayılar birbirine ne kadar yakın olursa işte çarpım değerler o kadar büyük olur mantığını biz esasında nereden buluyoruz? Türev mantığından buluyoruz. Peki köklerin kareleri toplamının en küçük olabilmesi için demiş. Önce arkadaşlar cümlemiz neydi? Sizden istenen çokluğu tek değişkene bağlı fonksiyon haline getirecektiniz. Şimdi şu denklemin kökleri x1 ve x2 olacak olursa x1'in karesi ile x2'nin karesini sizden en büyük ya da en büyük değerini ne yapmakta? İstemekte.
İyi de bizim ikinci dereceden denklemimizde hani kökler toplamı eksi b bölü a, kökler çarpımı c bölü a, kökler farkının mutlak değeri, kök diskriminant bölü mutlak değer a şeklindeki bilgilerimiz var ama bizim köklerin karelerinin toplamı ile alakalı bir bilgimiz yok. Ne yapacağız? Köklerle alakalı yapılan işlemlerin hepsinde mutlaka toplam, çarpım ve kökler farkının mutlak değerine bir şekilde bağlanır cümlesini hatırlatırız. Dolayısıyla size verilen bu x1'in karesi artı x2'nin karesi dediğimiz olay aslında x1 artı x2'nin parantez karesi eksi 2x1 x2 özdeşliğinden aynı anlama gelir. Bunu niye yazdık? Çünkü şurasının kökler toplamı, şurasında kökler çarpımı olduğunu biliyoruz. 2'nin dışında kalan kısım. Şimdi dolayısıyla x1 artı x2 dediğimiz şey kökler toplamı eksi b bölü a'dan nereye eşit olur arkadaşlarım? Şuranın eksilisini buraya böleceğiz. Dolayısıyla oradan ne geliyor? A eksi 2 geliyor. Bunun karesini alacağız. Burası kökler toplamı karesi oluyor. Eksi 2 çarpı kökler çarpımında c bölü a'dan yani 4 bölü 1'den 4'e eşit olacak. İşte denklemin a kare eksi 4a artı 4 eksi 8'den eksi 4 diye şurasını ne yapmış olalım? Hızlıca yazmış olalım. Verilen ifadeyi a değişkenine bağlı bir fonksiyon haline getirdim. Yine bir parabol denklemidir. Parabolü kullanabilirsiniz. Çünkü parabolün tepe noktası kollar nereye doğru? Yukarı doğru. Bunun değerini sorduğuna göre tepe noktasının ordinatını size soruyor. Oradan çözebilirsiniz. Ama konumuz türev olduğu için türevden yapalım. Şimdi arkadaşlarım bunun türevini alacak olursak türevi neye eşit oluyor? 2a eksi 4'e eşit oluyor. Buradan a sayısının 2 geldiğini görüyoruz. Türevin işareti artı eksi. Bu türevin tablosuydu. Türevin işaret tablosuydu. F ile alakalı 2'ye kadar azalıp 2'den sonra artan bir fonksiyon oluşturuyormuş. Bize en küçük olabilmesi için dediğine göre biz 2 yerine yazmalıyız. Ya da bize hiç bakın şunu soruyor. A ne olmalıdır soruyor. Yani bunu minimum yapan A değerini sorduğu için cevabımız nedir? 2'dir diyoruz. Eğer değerini sormuş olsaydı 2'yi tutup şurada fonksiyonda yerine yazacaktık. Bu da köklerin kareleri toplamının minimum değerini bize verecekti. Bakın yine aynı mantık. Size dedim soru nasıl sorulursa sorulsun hiç önemli değil. Sorulan sorunun bir önemi yok arkadaşlar. Size ne soruluyor? X bölü Y soruluyor. Bunun neyi soruluyor? En çok değeri soruluyor. O halde siz X bölü Y, X ve Y değişkene bağlı iki ifadedir. Bunu tek değişkene bağlı hale getireceksiniz. Bütün mesele bu. Bunu sağlamak için size ekstra bir şekil verilir, bir sistem anlatılır veya şöyle bir denklem verilir falan filan. Peki şimdi buradan x'i çekmek daha kolayıma geldi. 5 eksi 1 bölü y'dir. Yani 5y eksi 1 bölü y şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla bizden istenen çokluk x'in y'ye oranı. X dediğiniz kim burada şimdi? 5y eksi 1 bölü y. Payda kısmında ne var? Y var. Şurayı x'i y'ye böldük. Şurası x, şurası y olacak şekilde. Bu oranda ne elde ediyoruz? 5y eksi 1 bölü y kare elde ediyoruz. Şimdi bu y değişkenine bağlı bir fonksiyon şeklinde getirildi mi? Evet. Peki ne durumunda? Bölüm durumunda. O halde ne yapacağız? Bunun türevini alacağız. Ama neyin türevini alacağız? Bölümün türevini. Payın türevi 5 çarpı payda eksi. Paya dokunmuyoruz arkadaşım. Paydanın türevinden 2y geliyor. Bölü y karenin karesini alacağız. Tabii ki bunu sıfıra eşitleyeceğiz ama paydayla alakalı bir işimiz yok burada. Çünkü payda sıfır olamaz. Buradan 5y kare.
Eksi 10y kare artı 2y şeklinde bir denklem elde ettim. Paydasını sıfıra eşitledim. Şurayla bir alakam kalmadığından dolayı. Dolayısıyla şu ortayı da ne yapalım? Silelim arkadaşlar. Buradan eksi 5y kare artı 2y'nin 0 olduğunu, y parantezinde bunun eksi 5y artı 2'ye eşit olduğunu görüyoruz. Köklerden biri 0, birisi de 2 bölü 5 şeklinde. Peki türevin işareti y'ye göre eksi artı eksi. Şurada azalıyor, burada artıyor, burada azalıyor. En fazla dediğine göre y gördüğümüz yere ne yazacağız? 2 bölü 5. Yani bunu en fazla yapan y değeri 2 bölü 5. Peki y değeri 2 bölü 5 ise arkadaşlarım bunu tutup şu bulduğumuz fonksiyonda yerine yazmamız yeterlidir. 5 çarpı y gördüğümüz yere 2 bölü 5 eksi 1 yazıyorum. Bölü 2 bölü 5'in neyini alacağız? Karesini alacağız. 5'ler birbirini götürür. 2 eksi 1 yukarısı 1. Şurası 4 bölü 25. Ters çevirirsem 25 bölü 4 şeklinde bir cevap alırız. Yukarıda verilen parabolün grafiğine göre ki ne demiştik parabolü anlatırken? Bunu dedik türevde integralde çok karşınıza getirirler. İşte bak şimdi biz bu g fonksiyonunun denklemini yazmamız gerekiyor. Nerede teğet? 1'de teğet. X eksi 1'in karesi. Bir de bunun ne olur demiştim? Baş katsayısı olur. Ama 0 için 1'den geçtiğine göre aslında o a dediği de ne oluyor? Şu durumda 1 oluyor. Onu da yazmıyorum. Yani dolayısıyla bunun açılımı ne olmuş olur? X kare eksi 2x artı 1 şeklinde bir fonksiyon olur. Yine şuradaki sabitin y ekseni kestiği nokta olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdi mesela şu alanı değişkene bağlı hale ne yapabilmek? Getirebilmek. Ne demiştik? Sizden istenen çokluğu tek değişkene bağlı bir fonksiyon türünden yazmak önemlidir. Bunu yazdıktan sonra zaten gerisini bırak türev halleder. Şimdi çevresinin alabileceği en küçük değer. Şimdi arkadaşlarım şuraya biz ne diyelim? A noktasının koordinatlarını A'ya 0 verelim. O halde B'nin koordinatı ne olur? Bu A'ya karşılık gelen A kare eksi 2 artı 1 olur. Yani şurası A kare eksi 2 artı 1. Şurası da A olduğuna göre çevreyi veren fonksiyon A'dan 2 tane olduğu için 2 tane. Niye 2 tane? Karşılıklı bir bu kenar bu kenar. Bir de A kare eksi 2 artı 1'den de 2, yani şurası ve şurasının toplamından da 2A kare eksi 4A artı 2. O görüntünün iki katını aldık. Sonuç 2A kare eksi 2A artı 2 şeklinde A'ya bağlı bir fonksiyon yazdık. Şu anda çevreyi veren değişkenimizi çevreyi veren fonksiyonu A değişkene bağlı hale getirdik. Gerisi kimin işi? Türevin işi. Bırak türev halletsin. Al bu arkadaşın türevini. Bu verilen ifade 4A eksi 2A'dır. 4A eksi 2'dir. Türevini sıfıra eşitlersem A değerini 1 bölü 2 olarak bulurum. Şimdi türevin işareti artı eksidir. 1 bölü 2'ye kadar azalır. 1 bölü 2'den sonra artar. Neyi soruyor? En küçük değerini. Çünkü bu ikinci dereceden parabol denklemin kolları yukarı doğru olan bir paraboldür ve minimum değeri olur. Yani A 1 bölü 2 için biz bunun en küçük değerini alıyoruz. Peki şu fonksiyonda şimdi o 1 bölü 2 yazarak görüntünün en küçük değerini, yani çevrenin en küçük değerini bulalım.
2 çarpı 1 bölü 2'nin karesini alırsam 1 bölü 4 eksi 2 çarpı 1 bölü 2 artı 2'den. Burası 1 bölü 2 artı şurası 1 yaptığı için 1 eksi 1 artı 2'den de 1 gelecek. Dolayısıyla 3 1 3 bölü 2 şeklinde bir cevap ne yapacağız? Alacağız diyoruz. İşte verilen dikdörtgenin çevresinin alabileceği en küçük değer. Burada alan soruları da çok gelir. Benzer mantıkla çözülür arkadaşlarım. Yani bir kısa kenarı, onun rengini değiştirelim. Kısa kenarı ne alalım? A alalım demişiz. Uzun kenarda ne çıkıyor? A kare eksi 2A artı 1 çıkıyor. İşte bakın buradan şu ikisinin çarpımı da size alanı veren A değişkene bağlı fonksiyondur. Buradan yine türevden faydalanarak sorulan en büyük ya da en küçük soruları ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz diyoruz. Üzerindeki bir noktadan bahsediyor. Şimdi arkadaşlarım bir parabolün üzerindeki bir nokta herhangi bir a'ya karşılık gelen görüntü. Yani a kare artı 5a artı 19'dur. Şu apsistir, şu da ordinattır. Neyini soruyor? Toplamı. Toplamı dediği apsis ve ordinatı topla. X değeriyle y değerini topla. Yani a kare artı 6a artı 19'a geldi. Kime bağlı hale getirdim? A değişkenine bağlı hale getirdim. Tek değişkene bağlı bir fonksiyon türünde yazdıktan sonra gerisi kimin işi? Türevin işi. Senin hiçbir işin kalmadı. Artık türevini al sıfıra eşitle. Ya da parabolden git. Çünkü ikinci dereceden bir denklem. Ama her zaman ikinci dereceden gelmez. O yüzden türevi kullan. Türev çünkü bütün maksimum minimum sorularını çözer. F türev a eşittir 2 artı 6. Bunu sıfıra eşitlersen a eşittir eksi 3. Hemen işaret incelemesi yapıyorum. Artı eksi bu türevin incelemesi. Fonksiyonla alakalı 3 eksi 3'e kadar azalan daha sonra artan bir fonksiyon. Neyi soruyor? En küçük değerini soruyor. Bu eksi 3'ü tut. Şurada yerine yaz. Fonksiyonun eksi 3 için görüntüsünü arıyoruz. Eksi 3'ün karesi bize 9'u verir. 6 çarpı eksi 3'ten eksi 18 artı 19. Şurasından bir daha buradan da 10'u elde ederiz. Dolayısıyla işte sorulan bir soru artık ne soruluyorsa alandır, hacimdir, noktadır, noktaların toplamıdır, köklerin kareleri toplamıdır, çevredir vesaire. Bakın ne sorulduğunu bir önemi yok arkadaşım. Sorulan soruyu tek değişkeni hale getirip birinci türevden faydalanacaksın.